Çık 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 çık. Gel bebeğim gel. Gel kurban olurum senin. Gel.
Albay. Albay. Bizim Albay'la tanışmamız sokakta bir beyefendinin arabasının kaputuna yattığı için dövmesiyle başladı. Hemen Albay'ı e, bir hafta sonra tutabildik. Bir hafta içinde tutup veterinere götürüp tedavilerini yaptırdık. Tamamen şiddet mağduru bir hayvandı. Çünkü şu ayağı hala kırık ve asla hala ayağını elletmiyor. O ayağına çok fazla bir tiki var. Bulduk, kurtardık. Şu an güzel bir hayat sürüyor. sekiz yaşında. Ama şiddet mağduruyuz. Erkeklerden de çok korkuyoruz. Ee, bir bankacı hanımefendi de biz bir hafta içinde tutamayınca e, kendi kapısının önüne yatıyor.
Başka bir vücudun
Bir kapı açılınca da albay kapının açıldığını duymuyor ve bu kedinin burada ne işi var diyerek bildiğiniz topuklu ayakkabısıyla basıyor. Bunu da kendi e, kendi kardeşlerim gördüler ve dakikasında bana söylediler. O şekilde ben albayı himayemize almaya çalışsak bile birkaç gün sonra himayemize alabildik.
yuvası var mı?
Albay şu an sekiz yaşında. Pek fazla kimse sahiplenmek istemediği için benimle yaşıyor. Ee, Evde kedi kardeşleri var, yavru kedi arkadaşları var. Çok akıllı, uslu, insanları seven, erkeklerden hoşlanmayan tam bir ev kedisi haline dönüştü. Arada sırada dışarıda çıkıyoruz böyle.
Sıcak bir yuvası var artık.
Kesinlikle sıcak bir yuvası var. Artık bir kaportada yatmaktansa bir peteğin üstündeki yatağında yatıyor. Daha mutlu, daha e, özverili, özgüvenli bir hayvan haline geldi.
Sonra bir isim de vermişsiniz ona. İsmini nereden geldi?
İsmi Albay. Şu şekilde ilk kliniğe götürdüğümüz gün yaşlı olduğunu tahmin etmiyorduk ama oturuşunda bir emekli bir asker, emeklisi bir e, beyefendi tipi vardı. Biz de o yüzden ismini Albay dedik. Ve güçlü. Bizim için çok güçlü.
sekiz yaşında sahiplenmiyor. Sahiplenmiyor, onu da anlatır mısın?
Evet. sekiz yaşında Albay. Albay sekiz yaşında olduğu için de maalesef kimse sahiplenmek istemedi. Çünkü sekiz yaşında dişleri olmayan ve şiddet mağduru bir kediye kimse almak istemedi. Aslında onun da pek umrunda değil. Çünkü bizimle çok çok daha mutlu ve bize, bizlere çok çok daha güveniyor. Evet, kaldır kafayı.
Tanısın.
Pek elletmiyor, kırık olduğunu kendisi de bildiği için. Tamam tamam tamam. Sizden birazcık çekiyor orada. Amcaya bakıyor. Bye bye. Ah.
Albay.